Herkese merhabalar arkadaşlar. Major heyecanı son sürat devam ediyor ve 3. aşamayı geride bıraktık. Artık playofflar geldi ve playofflar öncesi de pick'emlerimizi yani tahminlerimizi yapacağız. Ama öncesinde isterseniz aşama 3 tarafındaki tahminlerimiz nasıl gitmiş? Genel olarak 3. aşama nasıl geçmiş onu bir değerlendirelim. Aşama 3'te yaptığımız arkadaşlar tahminlerimizden 5 tane bilmemiz gerekiyordu ve biz 6 tane bilerek bu aşamayı doğru geçmiş olduk. 3-0 tahminlerimizde Furia vardı. Furia ortaya koyduğu Counter-Strike'le beraber 3-0 hak etti. Zaten buraya en formda takım olarak geldi demiştik ve Navi ve G2 maçları biraz zor gibi görünüyordu fakat onlarda da ciddi bir sorun yaşamadan net bir şekilde gruptan çıktılar. Diğer 3-0 tahminimiz Falcons'tı. Falcons'ın ortaya koyduğu Counter-Strike'ı ben çok beğenmedim. Ben daha temiz bir Counter-Strike bekliyordum çünkü son büyük turnuvalarda hep iyi başlayan, iyi devam eden bir takım. Sadece sonunu getiremiyorlardı. Fakat B8 mağlubiyeti olsun, MOUZ mağlubiyeti olsun, G2'ya verilen Decider maçındaki harita olsun, çok temiz bir Counter-Strike izletmediler ama 3-1, 3-2 havuzundan da çıktılar. Diğer maçlara geldiğimizde Vitality genelde Best of One'da sorun yaşıyor demiştim. Bir FaZe mağlubiyeti var fakat onun dışında gayet temiz bir şekilde gruplardan çıktılar. Mousesports yine benzer şekilde arada bir mağlubiyet çıkarabilirler diye düşünmüştüm. Split'e karşı aslında 3 harita sonucunda iyi bir oyunla oynamasına rağmen kaybettiler fakat onun dışında Falcons, Parivision ve B8 çıkmayı başarıyorlar. Buraya Split'i koymuştuk hatırlıyorsanız, bir mağlubiyet çıkar belki takım tam hazır değildir. Ben biraz daha 2026'nın ilk çeyreğinde hazır olurlar diye düşünüyorum demiştim. Fakat çok iyi bir Counter-Strike oynadılar. Bence şu ana kadar Furia'nın ardından en iyi Counter-Strike oynayan takım Split olabilir. Liquid, FaZe ve Mousesports galibiyetleriyle beraber 3-0 yaptılar. O yüzden 3-0 havuzuna kaydığı için bizim 3-1-3-2'mizi Split yatırmış oldu. Navi önceki aşamadan çok iyi geliyor demiştim. Yine mağlubiyet alırlar ama buradan çıkarlar diye. Tam olarak da öyle oldu. Karşılaştıkları Furia ve Vitality maçlarını kaybettiler ki nispeten onlardan daha iyi durumda takımlar olarak sayabiliriz. Fakat onun dışında hata yapmadılar. Parivision, Pain ve B8'i net bir şekilde yeniyorlar ve sağ taraftaki havuzdan çıkan başka bir takımımız oldu. Yine MongolZ iyi performans gösteren takımlardan bir tanesi oldu. Senzu gittikten sonra acaba dediğimiz MongolZ sadece ilk maç bir Imperial'la kaybetti ki maalesef o bizim 0-3'ümüzü doğradı. Birazdan konuşacağız. Onun dışında Liquid, FaZe ve G2 galibiyetlerini net şekilde aldılar. MongolZ'un da ben biraz hızlı bir şekilde sorunu çözdüğünü düşünüyorum. Senzu'nun eksikliğini. En azından bu temiz oyunla beraber playoff'lara kadar çıkmak çok büyük başarı. Son olarak da FaZe'e bir respect tahmini koyalım demiştik. Çünkü önceki aşamaları zor da olsa geçtiler demiştik. Burada ilk 3 maçları Vitality, Spirit ve MongolZ arkadaşlar aslında bayağı zor. Oradan bir galibiyet çıkarmayı başarıyorlar. Sonrasında 3D Max ve Passion gibi takımlara karşı kalitesini konuşturdu. FaZe de kendini üst gruba attı. Ve son olarak 0-3'lere geldiğimizde maalesef Imperial iki aşamaları yine galibiyet alamaz diye düşündüğümüz takım sadece ilk maçında MongolZ'u yendi ve bir galibiyeti oradan çıkardılar. Onun dışında zaten varlık gösteremediler. Olan bizim 0-3 bahsimiz oldu. Yoksa Imperial'ın 0-3 yapması oldukça yakındı. Peşuniye de aslında 0-3'e doğru gidiyordu ama hayır ben 0-3 yapacağım, kesinlikle çok kötü oynayacağım diyen Liquid'i yenerek aslında 0-3 bahsini batırmışlardı. Liquid için de söyleyecek hiçbir şey yok. Gerçekten felaket bir aşama geçirdiler. Bir önceki aşama nispeten bir şekilde çıktıktan sonra burada en azından bir galibiyet alırlar herhalde, 0-3 olmaz demiştim ama Peşuniye'yi bile çok kötü bir oyunda kaybettiler. Peşuniye de o aldığı galibiyetle beraber bir galibiyet daha üzerine ekleyebildi Imperial'a karşı ve böylece 0-3 bahislerimiz yatmış oldu. Tabi orada 0-3'e gelen iki takım az önce saydığım gibi felaket bir performans gösteren, o karar maçında Peşuniye'yi bile yenemeyen Liquid 0-3 yaptı ve Parivision'da ilk maçında MOUZ'a karşı çok iyi direnmiş olsa da sonrasında Navi ve 3D Max maçlarını kaybediyor. Bence 3D Max maçını kazanabilirlerdi. Oradan belki bir galibiyet çıkarabilirlerdi ama onu çıkaramayınca da 0-3 yapan takım Parivision oldu. Evet, videonun bu kısmında size bahsetmek istediğim şey Faceit'in getirdiği yeni güncelleme. Kasım ayının sonunda getirdiği bu güncellemeyle beraber bazı yenilikler var ve bunlar da hoşunuza gidecek. Bildiğiniz gibi Faceit tarafındaki yaşadığınız en büyük problemden bir tanesi accountların smurf olması veya gerçekten o hesabı o kişi mi kullanıyor veya işte satın alım veya satma gibi şeyler var mı hesaplarla ilgili gibilerinden. Bu konuda getirdikleri yeni sistemlerden bir tanesi de selfie sistemi. Bildiğiniz gibi normalde zaten bir kimlikte bir account'u birleştirmişlerdi ve böylece o kişi o account'la oynayabiliyordu. O kimlikle beraber onaylanmış hesapla oynayabiliyordu. Fakat o hesabı başka birinin kullanması veya satma gibi durumları engellemek için de özellikle yüksek kazanma yüzdesine sahip veya yüksek elolu hesaplarda zaman zaman selfie talepleri olacakmış. Yani gerçekten sen mi oynuyorsun bu bilgisayarda, senin hesabın mı, senin kimliğin mi gibi bir doğrulama yöntemine gidecekmiş. Bu da tabii ki de biraz daha o kişiyle gerçekten o hesap eşleşiyor mu sistemini görmek istiyoruz. Diğer bir noktada yine aynı şekilde az maçlı, az oynanmış hesapların yüksek hesaplı maçlarla beraber bir araya gelmesiydi. Bu konuda Premium maç adını verdikleri sistemle beraber çok daha fazla maç oynamış oyuncularla gerçekten yüksek sayıda maç oynamış oyuncular eşleşiyor olacaklar. Böylece yeni hesaplar veya az maç oynanmış hesapları daha az karşınızda göreceksiniz. Ve son büyük yenilik de raporlama sistemi. Normalde bir raporlama yaptığınızda raporu gönderiyordunuz ve belki de aylar sonra bununla ilgili gerçekten o kişi banlandıysa size elonuz geri geliyordu. Bununla ilgili bildirim alıyordunuz. Artık bunlar gerçekten bir destek talebi gibi karşılanacak. Yani siz bir raporlama yaptığınızda o raporlamanın bir cevabı gelecek. Belki süreçle ilgili sizden yeni screenshotlar veya videolar isteyecekler. Siz bunların karşılığını vereceksiniz. Yani gerçekten bir destek talebi gibi bilgi alışverişi yapılacak ve sonucunda nasıl bir sonuç çıktığını çok daha rahat takip edebileceksiniz. Çünkü çoğu zaman bir raporlama yapıyordunuz ve sonucunda ne olduğunu bilmiyordunuz bile. Ama artık bu raporlama sistemiyle birlikte karşınızda gerçekten bu raporun alınıp, sahiplenilip, detaylandırılıp, incelenip size geri dönüş yapıldığını görüyorsunuz. Evet, bu yeniliklerle beraber Faceit biraz daha sistemini iyileşmeye götürmüş. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Yine playoff aşamasında pick'em'inden şöyle kısa bir bahsedelim. Burada gördüğünüz gibi çeyrek finalden itibaren arkadaşlar tahmin yapmaya başlayacağız. Yarı finalleri, finali ve şampiyonu bilmeye çalışacağız. Ve tabii ki şampiyonu bilemediğimiz noktada herhangi bir şekilde elmas ihtimali kalanlar için konuşuyorum. Yok. Çeyrek finallerden 4 tahmin yapacağız arkadaşlar. 2 tanesini bilmek gerekiyor. Bakın burada yazdığı şekilde.
Yarı finallerden iki tahmin yapacağız. Bir tanesini doğru bilmek gerekiyor ve final maçından da şampiyonu bilmemiz gerekiyor. Format playoff'larda böyle. Evet, şimdi gelelim playoff'lara. Playoff'lar kısmında şöyle bir chart'a baktığımızda ben açıkçası Furia adına çok iyi bir chart görüyorum. Çünkü alt bölgede Navi, MOUZ ve FaZe Clan var. Fakat Counter-Strike'lara baktığımızda şu an bence ondan sonra en iyi Counter-Strike oynayan iki takım Team Spirit'le beraber Vitality burada. Ne olursa olsun bu turnuvaya gelirken de bence istim üstünde olan ve iyi Counter-Strike oynaması beklediğimiz Falcons da burada. Yani bence Furia'nın karşılaşmak istemeyeceği 3 takım şu an yukarı doğru stacklenmiş durumda. Furia adına çok iyi bir chart olduğunu düşünüyorum en azından final yolculuğuna kadar. Ben o yüzden aşağıdan başlamak istiyorum. Grup maçında Navi'ye karşı çok net bir üstünlüğü vardı Furia'nın ve Best of 3'de bence bu biraz daha mümkün gibi. O yüzden Furia'yı buraya koyarak başlamak istiyorum. FaZe MOUZ maçından devam edelim. FaZe aslında önceki aşamalarda biraz FaZe'in o Karrigan büyüsü diyelim. Biraz kaliteli oyuncularıyla beraber ittire kaktıra buraya kadar geldi. Bence bu bile harika bir başarı. Fakat karşılarında en makine gibi takımlardan bir tanesi Mousesports var. Bu sene içerisinde son oynadıkları 3 maçı da MOUZ nispeten çok rahat kazandı. Harita bile vermedi. Ve burada da Counter-Strike'lara baktığımızda Mousesports bence biraz grupta zorlansa bile yine temiz bir Counter-Strike'ı var ve FaZe karşısında çok daha iyi durumda. O yüzden MOUZ'un buradan kazanarak geçmesini bekliyorum. Spirit Falcons eşleşmesi çok enteresan. Falcons'ın aslında bu iyi kadroyu kurmaya başladığı, yani m0NESY'leri vesaireleri aldığı dönemden itibaren Spirit Falcons'ı hiç yenemedi. Yani bu sene 3 kere oynadılar. 3'ünde Falcons kazandı. Normalde eğer grup aşamasını daha temiz geçiriyor olsaydı Falcons, ben bu aşamada Falcons'ı önde görüyordum. Fakat grup aşamalarına baktığımızda Spirit gerçekten çok güzel bir Counter-Strike oynadı. Nispeten Falcons bir ileri, bir geri, iki ileri, bir geri gibi böyle temiz olmayan bir oyunla karşımızda. O yüzden ben burada Spirit'i biraz daha ön planda görüyorum. Dediğim gibi yani turnuva başını düşündüğümüzde kesinlikle bu eşleşmeye Falcons daha önde diye başlardım. Fakat Stage 3'teki Counter-Strike'a baktığımızda Spirit'in tN1R'la beraber zweih'i kadroya daha iyi oturttuğunu, daha iyi Counter-Strike oynandığını görüyoruz. Donk'un da turnuva içerisinde işte artık ben vurmaya değil de oyunun bütün yapısına uygun bir şekilde daha takım oyuncusu olmaya çalışacağım gibi sözlerle birlikte sanki Spirit daha olgunlaşmış ve biraz daha işe yoluna koymuş gibi geldi. O yüzden Spirit Falcons mücadelesinde Spirit'in o üst üste Falcons galibiyet serisini bozacağını düşünüyorum. Vitality MongolZ mücadelesine geldiğimizde aslında enteresan bir şekilde MongolZ'un son üst üste iki maçta Vitality'ye karşı üstünlüğü var. Fakat aşama 3'teki Counter-Strike'a biraz baktığımızda bence Vitality'nin oynadığı oyun Furia'nın hemen arkasında. FaZe'e karşı ilk gün tek maç mağlubiyeti benim için çok bir şey ifade etmiyor. Fakat ondan sonra çok temiz bir Counter-Strike oynadılar. Ve MongolZ'un da her ne kadar Senzu'nun yerini nispeten doldurmuş olsalar bile Vitality'ye karşı güçlerinin yeteceğini düşünmüyorum. Alt taraftan devam edelim. Az önce bahsettiğim gibi Furia MOUZ eşleşmesini finale çıkış yoluna kesinlikle tercih eder. Yukarıdaki takımların çok daha etkili olduğunu düşündüğümüzde ben Furia'nın MOUZ eşleşmesini Mutlulukla karşılayacağını düşünüyorum. Fakat enteresan bir detay var. Furia buraya 3 tane turnuva kazanarak üst üste geldi demiştim. Bunlar Thunderpick, Blast Rivals ve IEM Chengdu'ydu. Bu 3 turnuva içerisinde arkadaşlar tek bir mağlubiyet var alınan ve o alınan mağlubiyet de MOUZ'a karşıydı. IEM Chengdu'da 3. haritanın uzatmalarında kaybetmişti Furia fakat sonrasında turnuvayı kazandı. Ya bu enteresan bir detay, tabii ki ister istemez akıllarda bir MOUZ mağlubiyeti olacaktır Furia'da ama tam da intikam alma noktalarında bence çok doğru yerdeler. O yüzden ben Furia'nın final yolculuğuna devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi yukarıya geldiğimizde Spirit'le beraber Vitality eşleşmesinde yine bir tarafın çok üstün olduğu bir eşleşme. Vitality son dönemlerde Spirit'i sürekli yendi. 3 haritaya giden zaman zaman çekişmeli maçlar var. Hatta bunlar 15 gün önce Blast Rivals'a Vitality yine 3. haritanın uzatmalarıyla vesaire yenebildi Spirit'i. Ama ben burada biraz daha takım oyununun oturmuşluğu üzerine gitmek istiyorum. Zaten grup aşamasındaki Counter-Strike'ını beğendiğim Vitality'nin Team Spirit'in o henüz zweih ile beraber Tenior'ın tam oturmamasından kaynaklanan bazı hataların iyi değerlendirebileceğini düşünüyorum. Ve tabii ki Vitality buraların takımı biliyorsunuz. Yani buraya kadar geldiyse, iyi bir Counter-Strike gösterdiyse o kupanın en büyük adaylarından bir tanesidir. Ve final maçına gelelim. Son dönemlerde rakibine karşı Vitality çok iyi bir üstünlük kurmuştu. Fakat Furia'nın bu üst üste 3 turnuva kazandığı dediğim yerde IEM Chengdu'da net bir 3-0 şampiyonluğu var Vitality'ye karşı Furia'nın. Vitality'nin böyle bir ortamda kesinlikle bu turnuvanın finalinin rövanşını, intikamını alacağız deyip motive olacağı bir nokta olacaktır. Fakat ben bu kadar iyi Counter-Strike oynayan hem de çok yakın sürede, yani sadece birkaç haftadır belki de 1-2 aydır diyebileceğimiz yerde herkesi yenen paramparçadan bir Furia'nın da finalde bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Yani final maçları çok kolay değildir. Özellikle bu tarz yüksek profilli takımlar arasında. Ama bundan sadece bir ay önce 3-0 rakibini geçmiş bir Furia'nın genel olarak da formunu devam ettirdiği, üst üste turnuvalar, çok iyi Counter-Strike'lar geçirdiği yerde finalde de avantajlı olmasını bekliyorum. Counter-Strike çok iyi bir momentum ve form oyunu arkadaşlar. Yani eskiden bu aşamalarda CSGO olduğunda şunu söylüyorduk. Kalitesiyle, işte takım oyunuyla vesaire diyorduk ama form durumu gerçekten çok önemli. Kendini iyi hisseden, özgüvenli oynayan, agresif oynayan takımlar her zaman bir adım önde. Burada ben Furia'nın üst üste 3 turnuvanın meyvesi eşittir Major şampiyonluğu kısmına çok yakın olduğunu düşünüyorum. Her zaman olduğu gibi sağ alttan arkadaşlar pick'emlerimizi save'liyoruz. Bunu yaptığımız zaman az önceki aşamadaki 5 doğru tahminimiz de geldi arkadaşlar. Bundan sonra şu 3 tane tahmin demiştim hatırlıyorsanız. Çeyrek final, yarı final ve final. Bunlardan bir tanesini, yani bir görevi daha yaptığımızda coin'imiz altın olacak. Onu da garantilemiş olacağız. Ondan sonrası artık tamamen keyfi olacak bizim için. Çünkü sadece şu aşama 2'deki maalesef şuradan çıkmayan bir takım nedeniyle ki biliyorsunuz burada Aurora bizi çok büyük hayal kırıklığına uğratmıştı. Aynı şekilde MAT de üst üste 2 tane kazanması gereken maçtan bir tanesini kazanmış olsa bu tahminimiz devam edecekti. Maalesef bu talihsizliklerle beraber playoff'lara geldik. Evet arkadaşlar, maçlar 11 Aralık Cuma günü öğleden sonra saatlerinde başlayacak. O yüzden tahminlerinizi mutlaka 10 Aralık tarihinde gece veya 11 Aralık tarihinde sabah tamamlamış olun. Turnuva maçlarını yine yayınlamaya devam edeceğim ve artık pazar günü itibariyle de büyük final gelecek ve yılın son turnuvasının Major'ın şampiyonluğunu birlikte izleyeceğiz. Hepinize keyifli bir gün diliyorum. Hoşçakalın.